Çocukluğum hiç kolay geçmedi. Psikolojik olarak hep sıkıntı çektim. Annem ve babam maddi durumları çok iyi olmasına rağmen eksik yönleri çocuk sahibi olamamalarıymış. Senelerce çocuk hasretiyle yanıp tutuşmuşlar. Annem çok sefer evlat edinelim demiş ama babam kabullenmemiş. En sonunda tüp bebek yöntemiyle ben dünyaya gelmişim. Küçük yaşlarımda pek dikkatimi çekmiyordu. El kadar çocuğum sonuçta. Kaldığımız yer şehrin uç bölgelerinde, lüks evlerin olduğu kalabalık olmayan bir yerdeydik. Herkesin geniş bahçesi ve havuzu var. İlkokula başladığımda arkadaşlarım ve okuldaki diğer çocukların ailesini görünce yavaş yavaş fark etmeye başladım. 3. sınıfa gelince artık her şeyin farkındaydım. Okuldaki çocuklar annemle babamı dedemle anneannem sanıyorlardı. Annemle babam diğer ailelere göre oldukça yaşlıydı. Duymazdan geliyordum bunları. Bu dönemde içime dönük birisi olmaya başladım. Zihnimde kendimi diğer insanlara karşı durduk yere düşmanlık beslemeye başladım. Maddi durumumun iyi olması gizlenmemi hep engelliyordu. Babam geri kafalı birisi olduğu için beni özellikle devlet okuluna gönderiyordu. Ortaokul dönemlerim resmen cehennem gibiydi. Kiminle tartışsam beni ya maddi durumumla yargılıyordu ya da aileme laf söylüyordu. Ben sadece iç dünyamda yaşarken onlar bu özel alana girip beni kışkırtıyordu. Başarılı olmam, sessiz sakin olmam öğretmenler tarafından takdir ediliyordu ama sürekli kavga etmem de canlarını sıkıyordu. Liseye geçtiğimde bu durumun üstesinden geldim. Her çevreden insan vardı etrafımda. Fakir, zengin, orta halli, her türlüsünden. İlk gerçek arkadaşım Emre'ydi. Emre konuşması düzgün, giyimi her zaman temiz ve düzenliydi. Emre hiçbir zaman okul kıyafeti üstündeyken tartışmaz, koşmaz, yemek yemezdi. Bu durumu fark ettiğimde olgunlukla hayatını anlattı. Maddi durumları, çektikleri krediler yüzünden zor durumda olduğu için yeni bir şey almak onların bütçesine zarar veriyormuş. Ben Emre kadar dürüst değildim. İlk konuşmamızda ona zengin hayatımdan hiç bahsetmemiştim. Zamanla sohbetimiz, duruşumuz birbirine o kadar uyuyordu ki çok sağlam iki arkadaş olduk. Öğle aralarında okulumuzun en dip köşesinde bulunan palmiye ağaçlarının gölgesinde otururduk. Bunu o kadar düzene bindirmiştik ki sanki tapusu bizim gibi kimse oraya oturmazdı. Emre okulda yemek yemezdi. Sebebi aldığı 2 kuruş harçlığı biriktirip herhangi bir okul masrafında harcamak istemesiydi. Çok sefer gel ben ısmarlarım desem de asla kabul etmedi. Ben kimseye borçlanmadım, borçlanmam da demişti. Çünkü ailesinin borçlu hali onu bedenen olmasa da zihnen yiyip bitiriyordu.
Onun çelik gibi iradesi dışına yansıtmıyordu bu durumu. Onun sayesinde ben de öğlen aralarında yemek yemeyi bıraktım. O açken yemek yiyecek değildim. Emre'nin bir huyu da sabah okula gelir gelmez beni kontrol ederdi. Yapmadığım ödev var mı? Çünkü öğretmenlerimiz bizi örnek öğrenciler olarak görür gösterirlerdi. Lisede onun sayesinde hiç kavga etmedim. Sürekli takdir aldım. Sadece son sene haricinde o sene birine aşık olmuştum. Peşinden çok koştum. En sonunda sevgili de oldum ama Emre uyarmasına rağmen izinden gittim. Dersleri aksatıp okula asıyordum. En sonunda da aldatıldığımı görünce bir daha hiçbir kıza güvenmeyeceğim diye kendime söz verdim. Geç akıllanmıştım ama sonuçta akıllandım. Aileme sürekli Emre ve ailesinden bahsettiğimde babam durumları o kadar kötüyse bizim iş yerinde çalışsınlar diye teklifte bulunsa da bana Emre bunu yanlış anlar diye söylemedim. Sene sonunda üniversite sınavlarına girdik ama Emre bana gidemeyeceğini söyledi. Ailesi bu durumu karşılayamazmış. Biz mezun olunca bir de kız kardeşi liseye başladı. En sonunda Emre'ye ailemi anlatıp eğer sizinkiler kabul ederse babamla görüşsün dedim. Emre hiç tepki vermedi ama birkaç gün sonra bizimkiler konuşmak istiyor diye bana söyledi. Bu sayede babamla beraber çalışmaya başladılar. Annesi de temizlikçi olarak iş yerinde çalışıyordu. İkisinin aynı anda çalışmaları onları rahatlatacaktı. Babam Emre'nin başarılarını bildiği için onun da üniversite masraflarını karşılamayı teklif etti. İkimiz de güzel puanlar aldık. Aynı bölümler olmasa da aynı şehirde, aynı üniversitede okula başladık. Kardeş gibiydik artık Emre ile. Üniversite zamanı benim için çöküş dönemi sayılırdı. Emre derslerine odaklanırken ben sürekli ortam peşinde olduğum için derslere önem vermedim. Üçüncü senemizde birinci sınıftan derslerim vardı. Emre mezun olduğunda ben hala tomarla dersle uğraşıyordum. Çok uyardı beni ama onu dinlemiyordum. Üstelik onun çok hakkına girdim. Sürekli eve arkadaşlarımı davet edip takıldığım için rahatsız ediyordum onu. Yine de bir şey demiyordu. Aslında dememe sebebi arkadaşlığımızdan öte ev kirasını babamın ödemesiydi. O mezun olduktan kısa bir süre sonra işe girdi. Ailesi de borçlarını kapattığı için artık ekside değil artıda yaşıyorlardı. Bunun minneti sayesinde kızmıyordu biliyorum. Sitem ediyordu beni uyarmak için ama bir kulağımdan girip diğerinden çıktı. Onun mezun olduğu sene kardeşi bizim üniversiteye başladı. Emre ve ailesi onu bana emanet etmişlerdi. Ama zamanla onun bana hisleri olduğunu öğrendim. Benim de içten içe ona karşı duygularım vardı ama Emre'ye ihanet olur diye içimde gizledim. Kardeşinin bana açılmasıyla gizli aşkımız başladı. Kardeşinin adı Yağmur, benden 3 yaş küçüktü. Aslında Yağmur'un sevgisinin altında minnet yatıyor olabilirdi. Tam olarak bir tespit yapamıyorum. Sonuç olarak birbirimize aşıktık.
Onun sayesinde okuluma odaklandım. Mezun olabilmek için elimden geleni yapmaya başladım. Tabii bu bir sır. Uzun zaman sonunda patlayacaktı. O zamana kadar çok iyiydik. Yağmur bizi sadece annesine anlatmış. Annesi de memnun olmuş. Zor da olsa sonunda üniversiteyi bitirdim. Ben bu süreçten geçerken Emre askerliğini bile yaptı döndü. Güzel maaşla çalışmaya başladı. Ben askere gittiğimde annem vefat etti. Çok zor bir dönem atlattım. Bu dönemde Yağmur'la ilişkimiz ortaya çıktı. Çok sevdiğim arkadaşımla aram bozuldu. Emre olayı gurur yapmıştı. Ben annemin acısını yaşarken bir de onunla aramızın açılması canımı iyice sıkmıştı. Babam da Yağmur'u öğrendiğinde bana kızmıştı. Kızma sebebi başka kızım yok. Onların bu durumundan mı faydalandın gibisine kızıyordu. En sonunda tatlıya bağladık. Babam direkt durumu ciddiyete dökme peşindeydi. Annemin ölümünden sonra mürüvvetimi görmeden ölmek istemiyordu. Aile buluşması yapıp söz kestik. Artık ilişkinin adı da belliydi. Emre ile bu dönemde buzları erittik. En sonunda kardeşim senden iyisini bulacak dedi ama o söze kadar çok sıkıntı çekmiştim. Ben de iş hayatına atıldığım zaman işte yazma sebebim olan olaylar başladı. Çalıştığım yerde benden büyük bir kadın vardı. Ona abla diyordum ama o bana farklı gözle bakıyordu. Onun olduğu ortama girmek istemesem de bir şekilde başarıyordu. Kız arkadaşımın olduğunu öğrenmesine rağmen peşimden ayrılmıyordu. Kendince bana kuru yapıyordu. Rahatsız olduğumu ne kadar belli etsem de ya takıntılıydı ya da cidden seviyordu. Diğer bir seçenek de maddi durumumun iyi olması onu cezbetmiş olabilir. Sonuç olarak uzun süre onunla çalışmak zorunda kaldım. En sonunda elde edemeyeceğini anlayınca başıma gelecek olayların fitilini ateşledi. Bu durumdan habersiz şekilde Yağmur'la buluşmaya gitmiştim. Buluştuğumuzda Yağmur gözüme her zamankinden çirkin, hatta abartısız söylüyorum, leş gibi kokuyor gibi geliyordu. Öylesine rahatsız olmuştum ki yanında 5 dakika zor durdum. Eve dönmeye karar verdim. Arabamla giderken yolda siyah siyah insanlar karanlık yerlerden bana baktığını fark ettim. Anlam verememiştim. Eve vardığımda sokağımızda bile onlar beni izliyor gibiydi. O gece rüyamda çok kötü şeyler gördüm. İlerleyen günlerde geceleri uyuyamaz hale geldim. Yağmur'u arayıp sormuyordum. Bu durum aramızı açıyordu ama yapacak bir şeyim yoktu. Ne zaman onunla buluşmaya çalışsam başıma bir iş geliyordu. Buluştuğumuzda yanında duramıyor, hemen ayrılıyordum. Yağmur konuyu ailesine açınca Emre benimle özel konuştu. Durumu anlattım. Bakarız çaresine. Zaman her şeyin ilacı dedi. Evde durumlar da kötüleşmeye başladı. Evde durduk yere eşyalar düşüp kırılıyordu. Babam da durumdan nasibini aldı. Aile olarak din üstüne çok düşen insanlar değildik. Sözde Müslümandık. Namaz yok, ibadet yok. Anca dünya malı hayatı.
Bir süre sonra babamın sağlığı kötüye gitmeye başladı. İşi gücü bıraktı. Ben de neredeyse bırakma aşamasındaydım. O abla dediğim kadın bu dönemde bana çok yakınlaştı. Hala onu kabul etmiyordum ama yanımda olunca rahatlıyordum. Onun adını dahi anmak istemiyorum. Bize yaptığı kötülük sonucunda babamı kaybettim. Bir süre doktor doktor gezdik babamla ama dayanamadı. İşlerin başına ben geçmek zorunda kaldım. Ben de pek gidip işin başında duramıyordum. Artık Emre ve ailesi bu durumdan rahatsız olmaya başlamıştı. Benim evime gelip bu konuyu kapatmak istediler. Ya hemen evlenecektim ya da noktayı koyup herkes yoluna gidecekti. Onlar açısından bir şey değişmezdi. Artık maddi olarak özgürlerdi. Evde darlanmış bir şekilde otururken akşam vakti geldiler. Yağmur'un yüzüne dahi bakamıyordum. Yaşlı bir kadın gibi görüyordum onu. Onlar varken evde garip şeyler olmaya devam etti. Eşyalar kendi kendine düşüp kırılıyordu. Onlar durumu anlamışlardı. Ben ise hala nedenini bilmediğim şekilde bu garip durumları yaşıyordum. Onlar geldikten sonra birdenbire benim yaptıklarımı tolere etmeye başladılar. Eskisi gibi güzel konuşuyorlardı. Aradan kaç hafta geçti hatırlamıyorum. Çünkü zihnim o dönemde çok bulanıktı. İşlerimden zarar ediyorum sürekli. Bir akşamüstü Emre yanında bir adamla geldi. Adam sarıklı cübbeli birisiydi. Onu görür görmez korkudan kapıyı yüzlerine kapattım. Emre kapıdan çok sefer ısrar etse de açma cesaretim yoktu. Adam kapıdan anlamadığım birkaç söz söyledi. Titreyip bayıldım. Ne kadar süre baygın kaldım bilmiyorum. Gözlerimi açtığımda salonda o adamla Emre başımdaydı. Kapıyı nasıl açmışlardı hala bilmiyorum. Adam karşımda oturmuş bana bakıyordu. Emre söze girdi. Yusuf, iyi misin? Bu adam Nazım Hoca. Bize yardım etmeye geldi dedi. Adam söze girdi. Yusuf kardeşimiz kendisine gelsin, konuşuruz. Aceleye gerek yok dedi. Oturduğu yerden kalkıp evimizin içinde gezmeye başladı. Dua edip durması dikkatimi çekti. Emre'ye, Emre, bu adam kim dedim. Emre, kendisi hoca. Babamla annem yardım istedi. En son geldiğimizde bizimkiler senin durumunu hiç iyi görmedi. Bu işte bir gariplik olduğunu anladık dedi. Neymiş durumum dedim. Kardeşim, biz büyü yapıldığını düşünüyoruz. Zaten sen bayıldığında hoca da aynısını söyledi. Bekleyelim de görelim. Ne kaybederiz ki dedi. Biraz kendime gelince Emre ile beraber hocanın peşine düştük. Tüm odalara girip çıktı. Yarın tekrar geleceğim diyerek gitti. Emre o gün bende kaldı. Durumu konuştuk ama bana mantıklı gelmiyordu bir türlü. Uzun geçen geceden sonra hoca öğle vakti elinde poşet, sırtında çantayla eve geldi. Mumlar, kağıtlar ve birçok malzemeyle gelmişti.
Hoca, "Yusuf oğlum, iznin varsa bir takım şeyler yapacağım" dedi. İstemeye istemeye kabul ettim. Metal bir kabın içine yaktığı otlarla evin hem alt katını hem de üst katını gezdi. Tüm eve sis çökmüş gibiydi. Mutfaktan iznimle tepsi alıp salona geldi. Bu andan itibaren kendim yaşamasam inanmayacağım şeylere şahit oldum. Getirdiği tepsiye mumları yakıp ortasına kap koydu. Biraz su koyduktan sonra eline aldığı mürekkepli kalemle benden ailemle alakalı, benimle ilgili kişisel bilgilerimi aldı. O kağıdı mumlarla yakıp suya attı. Başım hafiften dönmeye başladı. Elimi uzatmamı istedi. Uzattığımda bir hamleyle iğne batırıp birkaç damla kanımı suya akıttı. Canım yandı. Buna rağmen merakım gittikçe artıyordu. Sesli şekilde dua etmeye başladı. O okudukça başımın dönmesi artıyordu. Kaç dakika geçti bilmiyorum. Sesi artık uzaktan gelmeye başladı. Gözlerim kendi kendine kapandı. Artık her şey simsiyahtı. Fısıltı şeklinde hocanın sesi uzaktan geliyordu. O uzaktan gelen ses bir anda durdu. Gözlerini aç dedi. Yakında bir yerdeydi. Gözlerimi açtığımda aynı yerde oturuyordum. Başımda ne Emre ne de hoca vardı. Oturduğum yerden kalktığımda şok geçirdim. Bedenim yerde, gözleri kapalı şekilde kıpırdamadan yatıyordu. Hoca bana "Ne görüyorsun oğlum?" dedi. Etrafa dikkatlice bakınca onlarca yüzün bana baktığını fark ettim. Nasıl desem, onlarca siyah yüz bana bakıyor dedim. Hoca bana kaç kişiler dedi. Toplamda 11 kişiler dedim. Hoca tekrar dua edince hepsi duman olup kayboldu. Sonra tek tek hocanın tarifiyle odaları gezdim. 10 tane muska toplattı bana. 11.yi bir türlü bulamadım. En sonunda bulamayacağımızı anlayınca beni uyandırdı. Gözlerimi açtığımda ellerimde odalardan topladığım muskalarla oturuyordum. Gözlerim kapandıktan sonrasını Emre bana anlattı. Ben yerden kalkıp odaları gezerek muskaları tek tek bulmuşum. Hocanın dediğine göre son muska onların şefine aitti. Büyü yapıldığına ikna olduğumdan kendimi hocaya teslim ettim. O son muska yapanı gizlemek için olduğunu öğrenince bana bunu kim yapabilir diye sorunca işe son noktayı koymak için iş yerine gidip o kadını buldum. İlk başlarda inkar etse de boğazına yapıştığımda itiraf etmek zorunda kaldı. Muskayı alıp Nazım Hoca'ya götürdüm. Tüm muskaları etkisiz hale getirdikten sonra kendime geldim. Aynaya bakınca ne kadar zayıfladığımı gördüm. Ona ne kadar teşekkür etsem de vermek istediğim parayı ya da yardımı kabul etmedi. Benden bir ricası oldu. Sadece dinime odaklanmamı, hayır yapacaksam ihtiyaç sahibine yapmamı istedi.
Onunla özel konuştuğumda bana babamın ölümünün büyü yüzünden olduğunu söylemek zorunda kaldı. Bunun intikamını alacağımı bildiği için bana yemin ettirdi. Tabii yeminimi tutmayıp o kadının peşinden gittim ama iş yerine bir daha gelmedi. Evini bile bulamadım. Nasıl gitti bilmiyorum. Öfkem geçince hata yaptığımın farkına vardım. Şu an evliyim. İşim gücüm rast gidiyor. Elimden geldiğince malımın zekatını, fitresini fazla fazla veriyorum. Ne zaman ihtiyaç sahibi birisiyle karşılaşsam elimden geldiğince yardım ediyorum. Şu an bir tane çocuğumuz var. Emre de yakında evlenecek. Şükür artık iç huzurumu da buldum. Allah herkese böyle şeyler yaşamadan iman nasip etsin. Bu hikayenin de sonuna geldik. Sizlerin de buna benzer hikayeleriniz varsa sosyal medya hesaplarım üzerinden bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha fazla insanın hikayesine ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.